Az evvel izlediğiniz görüntüler tüm Türkiye'yi dehşete düşürürken Profesör Doktor Nevzat Tarhan öfke patlamasının nedenlerini muhabirimiz Bülent Günal'a anlattı.
Yanımızda Profesör Doktor Nevzat Tarhan var. Hocam, Türkiye 2 gündür İzmir'de yaşanan polis cinnetini tartışıyor. Evet. Olayda bildiğiniz gibi üzerine sandalyeyle gelen bir vatandaşa polis memuru 8 el ateş açtı. Ve olayda bir genç yaşamını yitirdi, 3 kişi de yaralandı. Bu görüntüleri sizinle birlikte izlemek istiyoruz biz de ve sizin değerlendirmenizi rica edeceğiz.
<clears throat> Görüntüler çok şaşırtıcı. Yani bir profesyonel bir kişinin böyle orantısız güç kullanması çok sağlıklı bir durum değil. Yani burada sorgulanması gereken, şimdi bu kişi psikiyatrik sorunları olan bir kişi miydi? Daha önce psikiyatrik tedavi aldı mı? Geçmişinde böyle bir durum var mı? Yahut bu kişi eğer herhangi bir psikiyatrik hastalığı yoksa öfke kontrolü eğitiminden geçti mi geçmedi mi?
Bu görüntülerde siz özellikle bir öfke patlaması mı görüyorsunuz?
Yani tabii burada şimdi karşısında öfkeli bir genç var.
Hı hı.
Genç var. Bu genç bir güvenlik işiyle ilgilenen birisinin, evet,
Peki. Şimdi görüyorsunuz hocam. Evet, genç kendisini durduran polisi sandalyeye kaldırdı.
sandalyeyi kaldırıyor. Kaldırdı.
Kaldırdığı anda da polis
Ateşe başladı.
ateş etti. Evet, karnından vuruldu. Biraz sonra da sendeleyip yere düşecek.
Evet. Yere düştü. Tabii. Yani
Üzerine sandalyeyle gelen bir gence 8 el ateş açılması.
evet. Ateş açılması ya <clears throat> burada, yani bu orantısız gücün canlı bir örneği bu.
Galatasaray ile Fenerbahçe arasında Süper Kupa finali oynandı. Takip etmişsinizdir belki.
Evet.
Orada bir sahne hafızalara kazındı.
Yani bu Engin'in o kırmızı kart görmesi, daha sonra öfkelenerek hakemin ne öfkeyle yüz ifadesine bakarsak çok ciddi bir öfke kontrol sorunu yaşadığını gösterir.
Evet, şurada
Kaynaklanıyor.
nedir bunun çözümü en basit manası?
Tabii gizli depresyondan kaynaklanıyor. Bu kişilere tedavi gerekiyor. Yani yani depresyondaysa bu kişi tedavi gerekiyor. Gerekiyorsa ilaç tedavileri var. İşe yarıyor. Ama kişi eğer depresyonu yok da sadece kişilik sorunları yaşıyorsa, dürtü kontrol, öfke kontrol sorunları yaşanıyorsa ona bir duruma göre 10 seanslık eğitimler var.